Evet başkanım, çalışmalarımız nasıl gidiyor Gelik Beldesi'nde? Son durum nedir başkanım?
Son durum inşallah her şey yolunda gidiyor. Biraz ağır gidiyor. En son sizinle röportaj yaptığımızda işte kapalı spor salonu, düğün salonu, yüzme havuzunun olduğu bölgeyi ve çarşı meydanını düzenlemeyi konuşmuştuk. Şimdi inşallah ondan sonra doğalgaz ve elektrik hatlarının yer altına alınmasıyla birlikte bunlar yavaşladı, durdurduk daha doğrusu. Ama kapalı spor salonu devam ediyor, ihalesi başladı. Eylül en geç Ekim ayında teslim edileceği söylendi. Oraya alan firma arkadaşımız ciddi bir çalışma içerisinde. Onun dışında doğalgaz çalışmalarımız sürüyor. Çarşı merkezin büyük bir kısmı tamamlandı. Şimdi Ayçi merkezde yarım kaldı. Bu yılki ödenek bu kadarmış. Bu kadar biz ama bizi bu engelliyor. Bunu da inşallah vekillerimize, il başkanımıza paylaştık. Bu konuyu açmamız gerekiyor. Çünkü Ayçi merkez ve yukarı Ayçi'ne kadar alması lazım ki biz de üzerindeki yapmamız gereken çalışmaları tamamlayalım. Çünkü yollar kazılmış, bir kısmı kötü, bir kısmı iyi falan filan. Bunları toparlamamız gerekiyor. Burada biraz onları bekliyoruz daha doğrusu. Yapılmışken biz çünkü burayı toparlasak, yapsak tekrar kıracağız o yolları. Bu da doğru değil. Zaten geçen sene yaptığımız yolların büyük bir kısmı kırıldı, ziyan oldu. Şimdi Kilim Belediyesi ile birlikte Kilim'den bu kısma gelene kadar gelirken de fark etmişindir. Yollarda büyük bir kazı çalışmaları oldu. Onları toparlamamız lazım. İnşallah onu bekliyoruz. Sonra Kamil Başkan'la birlikte bir planımız var, bir çalışmamız olacak. Kilimli ve Gelik arasındaki hattı düzenleyip daha sonra doğalgaz ve elektrik hatlarını yer altına aldığı bölgeleri tahribat tamamlayıp ve yeni çarşı merkezinin meydanını, ardından futbol sahasının arkasındaki yüzme havuzunun olduğu bölgeyi orada bir sosyal tesis, çocuk parkı, oyun alanları gibi düzenleyip toparlayıp inşallah bu sezonu tamamlamış olacağız. Bunlar zaten geçen yıldan beri beklediğimiz çalışmalardı. İnşallah onları tamamlamamız gerekiyor.
Başkanım, doğalgaz çalışmalarında şu an yüzde kaç diyebiliriz? Yüzde dilim olarak verebilir miyiz? %100'ü ne zaman tamamlanacak peki?
%100'ünün tamamlanması sanırım 2-3 yılı bulur. Çünkü bizim Gelik bölgesi biraz dağınık. İşte Esen, Motris, Dağbaca, Yukarı Ayçi, Kırat gibi bölgelerimiz dağınık biraz. Biz isteriz ki bu yıl tamamlansın. Ama en azından yakın olan iki tane çarşı merkezimiz var. Yeni çarşı merkezimiz, bir de Ayçi merkezimiz. Bu bölgeler almış olsa bu sene en azından bizim çarşı merkezlerinde yapacağımız çalışmaları tamamlamış olacağız. Şimdi Ayçi merkezde futbol stadı, sağlık ocağı, iki tane okulumuz o bölgede duruyor. Ve daha doğrusu futbol sahasının çevresinde dolgu bittikten sonra tamam düzenleme yapacağız orada. Oradaki çalışmalarımızın yapılması için doğalgaz ve kanalizasyon çalışmalarının tamamının bitmesi gerekiyor.
Onun için biraz biz de rica ettik firmadan. Bakalım sonuç alacağız mı almayacağız mı bekliyoruz. İleriki önümüzdeki günlerde netleşecek bu durum. Ondan sonra da kendi çalışmalarımızı zaten bahsettik. Bunları tekrar etmenin anlamı da yok aslında.
Hı hı.
İşte bu yılki hedefimiz zaten bir düğün salonu, işte kapalı spor salonuydu. Çarşı merkezi meydanların, kaldırımların düzenlenmesiydi. Futbol sahasının çevresinin bir kısmını düzenlemekti. Bu tabii spor müdürlüğüyle birlikte yapılabilecek bir çalışmaydı. Bunları tamamlayacağız inşallah. Bu konularda çalışmalarımız sürüyor.
Başkanım, bir de dün akşam bir müjde geldi milletvekillerimizden. AK Parti teşkilatımız dün Zonguldak Türkiye Taş Kömürü'ne 2000 alınacak işçi belirlendi başkanım. %80'lik kısmı Zonguldak'tan alınacağı da gelen bilgiler arasında. Siz de daha önceki hani işçi alımlar konusunda siz de büyük bir destekleriniz, bir uğraşlarınız var. Gelik'e yüzde kaç bir işçi bekliyorsunuz başkanım? Yani daha doğrusu tabii parsel parsel şey olarak verilecek ama düşünceniz nedir?
Bizim o konuda şöyle açık net şunu söyleyebilirim. Gelik'te işe girmek isteyenlerin tamamını girmesini isterim. Sebebi de şu, vatandaşlar burada oturuyor. TTK'nın çalışma alanı burası. Bu Zonguldak'ın her bölgesinden gelecekler, burada çalışacaklar. Gelik'te çocuklar bekleyecek, bakacaklar. Pekala burada yaşamanın esprisi ne o zaman? Vatandaş burada çalışıyorsa, burada yaşıyorsa, bu kurum da burada çalışıyor. Bu kurumla buradaki insanların girmesi doğal hak değil midir yani? Ama bu tabii TTK, Türkiye Taş Kömürü Kurumu, Türkiye'nin yani memleketin bir kit alanı, kamu alanı olduğu için biz bundan söz sahibi değiliz. Ama siyasi baskılara bakanlığımız buna dikkat ederse, en azından kontenjanını çoğaltırsa bizim için daha iyi. Yani Kilim bölgesindeki çocuk, Kilim, Çatalca bu bölgenin insanların bana göre başbakandan direkt alması lazım. Kura falan kesinlikle tabi tutulması lazım. Hem ocak işinden anlarlar, bu işi bilirler. Burada hep şikayet söz konusu olur. Yasa dışı çalışmalarla alakalı. Onlar azalır. Belki yok edilir. Ben tabii ne kadar dinlerler bilmiyorum. Bizim talebimiz bu olacak. Biz geçen dönemlerde bir kişi, iki kişi bile giremedi. Gelik'te oturuyor, Gelik'te yaşıyor ama atıyorum işte şehir belirtmeyeyim yanlış olur. Zonguldak'ın her köşesinden insanlar servis araçlarıyla buraya geliyor. 2 saat, 3 saatlik yollardan gelenler var. TTK'da çalışmak için veya özel sektörde çalışmak için. Be kardeşim niye gerek var buna? Adam burada oturuyor zaten. Yürüyerek işine gidecek yani. O çalışan arkadaşlarımız da burada otursun. Niye burada oturmuyorlar? Bu bizim talebimiz. İnşallah değerlendirilir. Bunu zaten il başkanı ve milletvekillerimize görüştük ama tabii ne kadar başarılı olur bilemiyorum. Geçen dönemde kuraya tabi tuttular. Kesinlikle yani çoğu bölgeden girenler de bıraktı. Çalışmayanlar da oldu. Düzgün çalışmadılar. Duyuyoruz biz bak işte bugün bile bir arkadaşımız aradı bizi. Rica ediyor. Devamsızlık söz konusu işten atılmış. Başkalarının da önünü kesmiş oluyor. Başkalarının da hakkı yenmiş oluyor burada. Bırakın çalışmak isteyen çalışsın yani.
Burada maaşını herkes göz önünde bulunduruyor. Şartlar göz önünde bulunduruyor. Ağır şartlarda olduğu söyleniyor. Ama bir kısmı da bakıyorum hak etmeden yövmiye alıyor. Bu da bizi üzüyor.
Peki başkanım, Gelik halkına böyle bir imkan verilirse gerçekten kaçak ocak, özellikle burada büyük bir sıkıntı var başkanım kaçak ocak anlamında.
Evet.
Sizce başkanım peki verildiği takdirde bu sayı da düşer mi kaçak ocak sayısı ve insanlar?
%100 düşer. Azalır. %100. Kim çalışacak, kim uğraşacak ki o zaman? Hazır burada devletin ocağı varken neden uğraşsın ki? Kendi risk eder mi? Güvenli, bütün sosyal güvencesini almış, geleceğini garanti altına almış vatandaş. Neden gitsin kaçak ocakta uğraşsın? Yasa dışı bir ocakta uğraşsın. İmkansız olanlar gidip oralarda ocak açıp çalışıyor. Bu işverenler bile bazen bakıyorum işçi bulamıyorlar. Bu konuda sıkıntı var yani.